Aslında kağıda yazmıştım. Bir saniye.
Ay ne heyecanlı.
Ya çok enteresan hakikaten yani.
Acun Bey, siz mi açmak istersiniz? Ben mi açayım? <laughs>
Ya.
Dur, ben de heyecanlandım.
Aa! <laughs>
Yalnız
Ya çok iyiymiş ya. Aa.
dur, kendim şu anda Survivor finalinde gibi hissediyorum ya. Evet.
Çok iyi.
Yok artık.
Aa.
Uzun mu kısa mı?
<clears throat>
Ne?
Evet. Açıyorum.
Allah.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Survivor mı?
Açıyorum.
Aç.
Şöyle göstereyim. Hazır mısınız?
Evet.
Abi bana düştünüz artık. Dur. Benim işim bu.
Şimdi ağlayacağım yani.
Ne yaptın
Az kaldı
Benim işim.
Cemre?
Dur.
Cemre ne yaptın?
ağlayacağım yani. Çok elini öpmek istiyorum. İnanılmaz. Yani inanılmaz, inanılmazdı. Çok teşekkür ederim. Allah sevindim. Yani yerleri falan öpmek istiyorum şu anda.
İnanılmaz oldu.
İnanılmaz. Ya şok ya.
Aa! Çok iyi.
Hakikaten ayaklarım, bak ilk defa kalbimin sesinden kulaklarıma böyle basınç. Bop, bop, bop.
Çok iyi.
Mahvoldum ya. Vay, vay, vay arkadaşım ya. Acayip. Ağlayacağım şimdi yani. İnanılmaz.